Herkese merhaba. Bugün ampir, romantik, krinolin, bustle, Victorian ve Dandyizm'i inceleyeceğiz. Ampir dönem 1800-1820. Ampir stili, bel çizgisinin göğüs altında olmasıyla belirginleşen daha dar ve düz bir silüete sahiptir. Ampir stildeki minik karpuz kollar bol büzgülerle ve vatkalarla beslenerek dolgun bir görünüm kazanmış, yapılan bu stile prenses kol adı verilmiştir. Romantik dönem. Zaten sol tarafta da görselini görüyorsunuz. Bel hattı normal yerine gelmiş. Kalın kemerler kullanılmaya başlanmış. Eteklerde büzgü ve pileler takılarak şık bir görünüm sağlanmıştır. Silüetteki bu değişimi sağlamak için korselere başvurulmuş. Belin inceliğini daha iyi vurgulayabilmek için geniş etek stilleri benimsenmiştir. 1830'larda ise renk seçenekleri artmış, hacimli ve kısalan etek boyları, geniş kollar, geniş siperli şapkalar ve boneler moda olmuştur. Aslında buradaki romantik döneme ait açıklamaların tamamıyla karşılığı olan bir görsel var yan tarafta. Beldeki kemer, işte kuşak, büzgülü geniş etekler. Yani burada genişten kastımız, evet öncesinde paniyerler kullanılıyordu. Ama şu an sadece büzgülerle verilmiş olan ve sadece belin inceliğini vurgulamak amacıyla oluşmuş bir giyim tarzı. Krinolin dönem. Bir süre sonra bu moda yerini yarım krinolite bırakmış, ancak iç etekle birlikte ağırlığı kadınların hareketini engellemeye başlayınca çok katlı kafes krinolinler icat edilmiştir. Görselde de görüyorsunuz aslında, alttaki görselde de bir kıyafetin giydirilişi, yani yanına yaklaşılmıyor bile ve uzaktan şuradaki de gördüğünüz gibi uzaktan bir şekilde çubuklarla üzerine giydirilmeye çalışılıyor kıyafet. Çok zor ve zorlayıcı bir giyim, hem giyen hem de giydiren kişi için aslında zor bir giyim şekli. Bustle dönem. Eteklerin arka kısmında dolgun bir görünümü kazandırmak amacıyla eteğin içine yerleştirilen dolgu malzemeleri kullanılmış. Sonraları bu görünümü daha da belirginleştirmek amacıyla tel bir çemberin arka kısmında kabarık duran at kılına yapılmış kumaşın geçirilmesi yapılan iç etekler kullanılmıştır. Sağ tarafta da görselini görüyorsunuz yani. Evet, krinoline göre oldukça, yani buna göre oldukça rahat ama yine de Rahatlık sağlamıyor aslında. Ona göre bir tık daha iyi. Victorian dönem 1837-1901 tarihleri arasında Kraliçe Victoria tahta çıktı ve hüküm sürdüğü için bu ismi almıştır. Krinolin döneminde kapsar. Bu çok katlı kafes dönemini. Bu dönemde redingotto stili zarif ceketler kullanılmış. Bu ceketler pelerinlerle tamamlanmış. Gece kostümlerinde ise kısa kabarık kollar ve kalp kesimli dekolteler yer almıştır. Kollar dirsek boyunda olup kol kenarlarını ve etek uçlarını tafta ve dantel fırfırlar süslemiş. Arkası dolgun ve kuyruklu eteklerin üstünde kontrast renklerde sade ceketler giyilmiştir. Önceki dönemlerin pastel renklerini canlı ve parlak renkler almış. Redingote ise kare kuyruklu, önde yuvarlak biçimde dönen kadın ceketi. Dandyizm, centilmen kostümlerini sadeleştirmeye yönelik bir akım olup erkek gardırobunu dantel, fırfırlar, ipek çoraplar ve üç köşeli şapkalardan arındırmaya amaçlamıştır. Dar kesimli vücuda sıkıca oturan ciddi görünümlü kostümler, beyaz keten gömlekler ve binici botları ile farklı bir erkek silüeti ortaya koymuştur. Aslında bu romantik dönemi de kapsayan bir akım. Kadifeden yapılan yüksek yakalar. Kısa kare kesimli yelekler. Farklı renkte yelek ve pantolonlar. Boyun süslemeleri, dik ve sivri gömlek yakaları, stok, bu yakaların boynuna sabitlemek amacıyla kullanılan boyun bağları aslında dönemin önemli kıyafetlerinden. Peki bu zamanda 1800 ile 1900 yıllar arasında önemli gelişmeler. 1830'da dikiş makinesi icat edildi. Barthélemy Thimonnier tarafından. 1858'de Charles Frederick Worth'un ilk moda evini Paris'te açtı ve ilk couture modacı unvanını kazandığı ilerleyen zamanlarda, hatta ilk slaytta da görmüş olmanız lazım ilk videomda. Sonrasında Charles Frederick Worth'un yanında çalışan çırağı Paul Poiret ise kendi moda evini açıyor ve kadınları aslında korselerden kurtulmayı amaçlayan ünlü bir yine o dönemin modacısı, terzisi unvanını kazanmıştır. Ama ilk modacı unvanı Charles Frederick Worth'undur. 1871'de Alan Butler tarafından hazırlanan kağıt patronlar evde dikiş kolaylığı sağladı. Burada dergilerin de aslında çok sıklıkla kullanılan bir şey. Orada gördüğünüz bir görselin hazır kalıbı serilenmiş bir şekilde karşınızda oluyor ve gerçekten çok büyük kolaylık sağlıyor. Oturup kalıp çıkarmaktansa hazır kalıp üzerinden hemen dikim yapabiliyorsunuz. 1880'lerin başında Paris modasının abartı giysilerini reddeden daha sade tasarımlarla estetik giysi hareketi başladı. Aslında gittikçe kabarıklıktan uzaklaşılıyor 1900'lere yaklaştıkça.
19 Temmuz 1900'de Paris metrosu açıldı. Bu metronun varlığı üst tabaka ve işçi sınıfının yerleşim merkezlerini ayırdı. Bu da giyim tarzlarını etkiledi aslında. 1852'de Victoria Albert Müzesi kuruldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.